Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutfağımda beyti kebap yapacağım. Arkadaşlar beyti kebap yapılması çok basit, hemen en kolayından yapılabilen bir yemek cinsi, kebap cinsi. E, malzemelerini sayalım. Öncelikle benim kullandığım malzemeler e, altı yüz gram kıyma, üç yemek kaşığı galeta unu, bir tane ince doğranmış soğan. Arkadaşlar soğanı rendelerseniz de suyunu sıkın, yoksa e, acı köftenizde acı buruk bir tat olur. O yüzden ben ince, nasılsa fırında pişeceği için ince doğramayı yeğledim. Evet, bir tane soğan ince doğranmış. Baharatlar ise arkadaşlar e, bir tatlı kaşığına yakın karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir buçuk tatlı kaşığına yakın tuz arkadaşlar. Onu da atıyoruz. Şimdi öncelikle köftemizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Köftemizi bu şekilde yoğuruyoruz. Arkadaşlar galeta unu koyduğum için çok az miktarda su atacağım. Sadece ıslatabilmesi açısından. Beyti kebabımız için arkadaşlar köftemizi yaptıktan sonra isterseniz hazır lavaş kullanabilirsiniz, isterseniz hazır yufka ekmeği kullanabilirsiniz ya da kendiniz yapabiliyorsanız açabilirsiniz. Benim yapılmış lavaşlarım vardı. Ben bugün onlarla yapacağım. Ee, kebabımız için yüz gram kadar eritilmiş tereyağımız olacak. Üstüne kullanacağız arkadaşlar. Ee, ara sosu için bir su bardağı suya bir yemek kaşığı salça, domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yarım tatlı kaşığı pul biber, çay kaşığının burnunda karabiber arkadaşlar. Çok az bir fiske de tuz koyacağız. Bu sosu. Arkadaşlar bu şekilde köftemizi yoğuracağız. Uzun uzun bir şekilde fırında pişireceğiz. Ben önceden pişireceğim. Bazen e, arasına çiğ olarak koyup sarıp beraber pişiren arkadaşlar da var. Kesip lokma lokma. Öyle de yaptım. Öyle de güzel oluyor ama bugün pişirerek yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar köftemizi yoğurduk. Maydanozu da ekledik bu arada tabii ki. Köftemizi yoğurduk. Böyle uzun uzun, biz dört kişiyiz şu an evde. O yüzden dört tane ince uzun rulo halinde köfteler yaptım ben. Bu köftelerimizi şu an önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına atıyorum. Fırında piştikten sonra yemeğimize devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, köftelerimiz pişti, fırından çıktı. Şu an sarma işlemini yapacağız. Gördüğünüz gibi köftelerimiz, ben dediğim gibi biz dört kişi olduğumuz için dört tane yaptım. Siz istediğiniz şekilde köfteleri veya e, lavaşları da çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde köftelerimiz pişti. Şu an sarma işlemine geçebiliriz. Sarma işlemi için arkadaşlar lavaş ya da yufka ekmek, hangisini tercih ederseniz, onun için hazırlamış olduğum az önce saydığım sostan şöyle bir gezdirip hemen üzerine birazcık sürüp arkadaşlar sonra köftesini koyacağım. Köfteyle beraber saracağım. O şekilde fırına tekrar göndereceğim arkadaşlar. Ben bu işlem sırasında biraz da eritilmiş tereyağı kullanıyorum. Hem lezzet veriyor hem çıtırlık veriyor. Arkadaşlar şu kenarlarını şu şekilde içeriye kıvıracağız. Neden derseniz kenarları çıkıntılı olmasın diye. Şimdi köftemin boyutuna göre kıvırayım ben. Şöyle ne kadar? Evet, aşağı yukarı bu kadar köftemin boyutu. Şöyle şuraları da sürelim. Arkadaşlar muhteşem bir yemek oluyor. Hem görsel açıdan hem e, doyuruculuk açısından. Evet, şu şekilde koyuyorum. Köftemi gördüğünüz üzere biraz daha içine almam gerekecek. Şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar sarıyoruz köftemizi. Şöyle hatta aynı tepside devam edip pişireceğim arkadaşlar. Hatta katladıktan sonra sürebiliriz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftelerimi lavaşlarıma sardım. Aynı köfte tepsisinde pişiriyorum. Hatta yağını da üzerine biraz gezdirdim. Kalan olan e, yağlar eridikçe fırçayla sürebilirsiniz. Daha lezzetli ve daha güzel kızarmış olacak arkadaşlar. Şimdi e, bu sarılan beyti kebaplarımızı iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırına. Zaten ben az önce köftelerimi çıkardığım için fırınımız sıcak. Direkt ben fırına atıyorum arkadaşlar. Burada yufkalarımız kızarana kadar bekleyeceğiz, pişireceğiz arkadaşlar. Dışındaki yufkalar kızardığı an çekeceğiz. Ondan sonra servise hazır edeceğiz beyti kebaplarımızı.
Evet arkadaşlar, beyti kebabımız pişti. Fırından çıktı. Şu an bayağı sıcak. E, mis gibi de oldu. Nar gibi de kızardılar. E, yanına koyarken domates, biber de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Servis esnasında güzel oluyor. Şimdi bir tanesini kesip servise hazırlıyoruz arkadaşlar. Biraz sıcak ama tutmaya çalışacağım. Şöyle iki santim, üç santim kalınlığında kesebilirsiniz. Şöyle tutalım arkadaşlar. Sıcak biraz. Ve de dağılacak. Evet. Köftemizi kestik arkadaşlar. Şimdi şu şekilde servis tabağımıza alıyoruz arkadaşlar. Ben böyle dikine koyuyorum. Dikine daha güzel oluyor. Hem görsel açıdan köftesi de görünüyor arkadaşlar. Şöyle şöyle sıralıyorum. Bu bir kişilik. Dediğim gibi biz dört kişi olduğumuz için evde şu an ona göre hazırlamıştım. Şu şekilde tabağımıza sıralıyoruz arkadaşlar. Ee, bunun beytinin yanında ben bulgur pilavı yapmıştım. Onu da hemen şöyle ters çevirip kapatacağım. Arkadaşlar. Ben yoğurdu üstüne dökmüyorum arkadaşlar. Şöyle yanına koymayı tercih ediyorum. Evet, şimdi sosumuzu gezdirebiliriz. Şöyle birer tane de domatesimizden ve biberimizden koyalım. Hatta şöyle iki tane koyalım arkadaşlar. Evet. Bu yapmış olduğumuz, içine de sürdüğümüz sostan arkadaşlar şu şekilde beytimizin üzerine gezdiriyoruz. Evet. Aynı zamanda da eritmiş olduğumuz, yakmış olduğumuz tereyağından da gezdiriyoruz arkadaşlar.
Cızır cızır. Evet, beytimiz servise hazır. Buyurun. Görsel muhteşem. Afiyet olsun yapanlara, yapıp da yiyen arkadaşlarımıza afiyet olsun. Ee, böyle videoların devamı için ne yapıyoruz arkadaşlar? Kaydet, beğen, paylaş, abone butonlarını unutmuyoruz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.